Yine bir badem bahçesindeyiz. Görüyorsunuz yine bakım çok kötü. Ee, sıkıntılı ağaçlar. Budama hatası, dip çapası hatası ve doğru bakım olmamış. Bunu görüyoruz. Buna rağmen toprak güzel. Ağaç kendini geliştirilmiş. Nasıl olması gerekiyor? Ee, görmüş olduğunuz gibi bu ağacın etrafı iz düşümü şekilde açılacak. Ee, yine hayvan gübresi verilmiş. Yanlış bir uygulama yapılmış. Ve bak size anlatmak istediğim badem yan dallardan meyve verir. Bu ağacı şimdi ben budadım. Ee, ne yaptım? Ağacı açtım ortayı. Bak yan dalları görüyorsunuz. Bunlar meyve gözleri. Bunları etraftaki gereksiz dalların tümü, içe dönük dalların tümü alındı. Ağaç şu şekilde açıldı ve yan dallara doğru ağacı geliştirmeye yönelttim ve görüyorsunuz yan dallarda tamamen meyve gözleri mevcut. Şu anda şöyle geniş alayım. Şu şekilde budamasını gerçekleştirdim. Oysa ağaçlar nasıldı? Şu şekildeydi. Burada da göstereyim size. Şu şekilde çatallı çutallı gereksiz biçimde şekillenmiş ağaçlardı. Yani ağaçta özellikle sonbahar ve bahar bakımları çok önemli. Bunları doğru şekilde yapmadığınız takdirde sadece dikmiş olmak için dikmiş olursunuz. Bu da size istediğiniz verimi vermez. Doğru bakım, doğru besleme ve doğru budama. Bunlar ağacımızın olmazsa olmazı.